Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Faction serverındayız. Bugün size CensoreCraft'ı tanıtıyorum. Evet. Şimdi başladım yazalım. Evet arkadaşlar, bugün CensoreCraft'ı tanıtıyorum. Şimdi ilk var Lapis'ten başlayalım. Hemen Lapis. Hadi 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 hadi. Evet. Warp Lapis şöyle çok güzel bir şekilde. Şöyle. Bence çok güzel. Burada bir NPC var. Şurada bir NPC'miz var. NHD adı. Şöyle. Videodayız. Beyler gülümseyin. Ve çok güzel bir şekilde. Warp Lapis'imiz, Warp Event var mı? Event. İnşallah vardır diyelim. Evet, Warp Event'imiz şöyle çok şekil. Gerçekten güzel yani. Evet, böyle. Event'imiz var. Başka. Event'imiz var. Marketimizi göstereyim. Marketimiz çok güzel. Şu şekilde. D A D San. Evet. Evet. God of Power. Seni çekiyorum şu anda. Beni duymuyorsun ama olsun. Tamam, onu çektik arkadaşlar. Şimdi ham madde VIP ham maddeyi göstereceğim birazdan. Evet, ham madde şöyle çok güzel bence. Çok klasik gibi görünebilir ama çok da sade. Şu şekilde yenilendi. Yenilenen. Evet, yenileniyor şöyle. Çok güzel bence. Abi 30 FPS çekiyor ya. Yuh, evet sigara. Gereksiz yerleri göstermeyi düşünmüyorum. Evet, beleş elma, at yarışı, arena. Arena olabilir.
Hemen arenamıza gidelim. Şu şekilde güzel bence arena. Hiç fena değil. Ona desteği veriyor. O da garip. Oradan var. Örsümüz var. Örs çoğunuz biliyorsunuz zaten. Yani Minecraft'ta herkes bilir. Arena, arsalar. Arsalar. Başka ne var? Mob arena var. Başka çok şey var. Evet, şu şekilde. Arsalar da çok güzel. Yani en sorunsuz arsalar diyebiliyorum ben. VIP Ahmet'te. VIP Ahmet'te nasıl okumak isterseniz ben VIP Ahmet'te diyorum. Evet, VIP Ahmet'te şu şekilde. Arkadaşlar. Neden kapatmışlar acaba onu? Çok saçma. Şöyle VIP Ahmet'te böyle. Merak eden gitsin. Ahmet'e sorsun. Kurucu Ahmet. Kime sorsanız bilir zaten. Skype'ını bilen yok herhalde ama sorayım. Ahmet'in Skype'i bilen var mı? Evet, devam ederiz. Mob Arena tabii ki de. Ya var Mob Arena. Sesim kısık çıkmış LOL videosunda. Özür dilerim arkadaşlar. Yani çok buradan sağ sola yanlış yere çıktık ya, Allah kahretsin. Şuradan bu şekilde geliyoruz. Burada da Mob Arena'mız var. Yani çok küçük gibi görünüyor ama bir sürü spawner var. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir server. Spawn'a bakmadım. Evet, spawn'ımız da şu şekilde çok güzel bence. Burada Reaper şey var. Earth, Warpers, Warp demir set. O da garip. Öyle demir setimiz var burada. Bu şekilde çok güzel bir server. Hepinizi beklerim. IP altta vermeyi düşünüyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İyi günler, iyi oyunlar.